Gel. Yavaş yavaş, acele etme, heyecanlanma.
Yavaşça yürüyorum.
Evet, yavaşça yürüyeceksin artık.
Gel. Ver elini.
Şarkı var mı bu arabada?
He?
Şarkı.
O şarkıyı da yaparız. Gelsin. At abla.
Yüksek bir adım. Bismillah.
Otur bakayım.
Bismillah.
Şimdi bak şöyle. Bundan çektim elini. Duruyor. Şu da şu iki elinle ama. Şu da geri geri gidiyor.
Ha, sakin ol.
Tamam, kapattım ben bunu.
Baktın mı?
Heyecanlanma.
Açıyorum bak.
Ha.
Tamam mı? Şu da fren bak. Şu fren.
Teşekkür ederim.
Ne getirdiler sana bugün?
Allah razı olsun. Akülü araba getirdiler.
Mutlu musun?
Mutluyum.
<laughs> Hadi
Mutlu oldum yani. Zaten ben geleceğini bilmiyordum.
Sürpriz mi oldu?
Evet.
Biz de ne diyelim, getirdik işte. Değil mi? Sözümüzü tuttuk. İnşallah bununla daha rahat edersin.
İnşallah.
Tamam.
Yanınıza geliriz aşağıya.
Artık yemek almaya Geleceksin değil mi?
geliriz. Evet.
Annenle. Onları bindirir misin? Anneni de bindirir misin? Beraber. Olur mu? Artık yemek almaya gelirsiniz abla bizi ziyarete, tamam mı? Yani bu maksimumda biraz kaplumbağayı alalım yavaş.
He.
Hadi bakalım.
Frene basalım.
Şunu bırak. Şunu bırak.
Şimdi yavaş modda ya.
Şöyle şuradan.
Yavaş yavaş. Bak buna da bakıp yakalım. Lambası da yanıyor. Gelen olursa önüne çıkan.
Yavaş.
Ha. Bu da önüne çıkan olursa kornası.
Ha, kornası da varmış bak bak.
Bırak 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 bırak.
Yavaş. Frene bas.